Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F R I N D S.
Afra Saraçoğlu güneşli bir kış gününde Bebek'te sevimli dostu Nagi ile kameralarımız karşısına geçti.
Çalışıyorum, sete gideceğim kahvaltı edip. Çalışıyorum. Bütün hayatım sette geçiyor.
Bitmeyen kavgalar, yarım kalan konular ve senaryonun sürekli tekrar etmesiyle Yalı Çapkını'nın izleyici kaybettiği sık sık gündem olurken Afra Saraçoğlu dizisiyle çıkan haberlerden bir haberdi.
Hiç bilmiyorum ya, okumadım.
Yani senaryonun böyle tıkandığını söyle söylüyorlar daha doğrusu.
Hiç bilmiyorum vallahi ama her şey yolunda gidiyor şu anlık. Bu kadar. <laughs> Bende haber yok. <laughs> Çalışan bir insanım, bu kadar işte.
Her hafta reytinglerde düşüş yaşayan Yalı Çapkını bir diğer taraftan Altın Kelebek'te en iyi dizi ödülüne layık görüldü.
Çok güzel bir duygu tabii ki. Yani e, yaptığımız için işin hani karşılığını görmek çok gurur verici bir duygu. Emeklerimize sağlık, herkesin emeğine sağlık. Bizi de layık görmüşler, ne güzel.
Sohbetimiz sırasında Seyran fanları bir anda etrafını sardı Afra Saraçoğlu'nun.
Nasıl bir yıl geçirdik iki bin yirmi üç sizin adınıza?
Muazzamdı. <laughs>
İş olarak öyle, aşk olarak biraz karışık.
Muazzam. Bak Seyran diyorlar.
Seyran.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba. Merhaba. Siz de mi çekin? <laughs> Beraber çekilelim istiyorsanız.
Yarınlar yokmuş gibi yapalım, çat hemen olsun olacaklar. Zaten benden sonrası tufan.
Mert Ramazan Demir'le ayrılığının ardından rol arkadaşı Tarık Emirtekin'le aşk yaşadığı iddialarına cevap arandı.
Hayır tabii ki arkadaşlar ya. Olabilir mi öyle bir şey? Hayatımda kimse yok. Çok mutluyum.
Afra Saraçoğlu şimdilerde yalnızlığıyla da çok mutlu.
Olmasına gerek var mı ki ya? Kendimle çok mutluyum ve huzurluyum şu an. Çalışıyorum. Bütün odağım iş. Öyle. Olmasına gerek yok.
Yılbaşına sayılı günler kaldı artık. Yeni yıl dilekleri sorulan güzel oyuncu Seda Sayan'ın o meşhur sözleriyle cevap verdi.
Yeni yıldan dileklerim olmaz mı?
Aşk aşk aşk.
<laughs> Bir dakika, neydi o? Work, work, work diyorum ben de o zaman, tamam.
Work, work, work.